Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bulab'ın çekilişini kazanan kişiyi gösteriyoruz. Bu arada iki kişi katıldı ve gerçekten onlara çok teşekkür ederim. En azından iki kişi bu videoyu gördü. Hadi bakalım acaba kimmiş? Kazanan kişi Irmak oldu. Buradan ona çok tebrikler. Yani çok tebrikler. Öbür kişiye de tebrikler. O da şey falan katıldı yani. En azından katılan birileri falan oldu. Buradan kendisi bana ulaşsın. Zaten onunla PKX'de arkadaşız. Ben ona zaten birazdan videoyu atacağım. Kendisi illaki bana yarın, bugün falan şey gelir. Sonra ikimiz PKX'e girip ben ona vereceğim. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla katılışa katılmak için sadece bildirimleri açmak. Sonra yani tek bildirimler aç, tamam, bitti bu kadar. Tek bildirimleri aç, o bile yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.